Bu Sam Altman, yapay zeka araştırma laboratuvarı OpenAI'ın CEO'su. Aynı zamanda 400'den fazla şirkete yatırım yapan bir girişimci. Onun vereceği kararlar adeta insanlığın nereye doğru gidebileceğine yön verebilecek güçte. Peki insanlığı etkileyebilecek düzeyde güce sahip olan Sam Altman kimdir? Bir zamanlar borç batağında bir öğrenciyken nasıl dünyanın en hızlı büyüyen şirketlerinden birinin sahibi? İşte bu videoda Sam Altman'ın hikayesini anlatıyorum. Sam 1985 yılında 3 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya geldi. Sam'in bilgisayarlarla olan ilişkisi 8 yaşında başladı. Garip olan kısmı ise henüz 8 yaşındayken programlamayı öğrenmesiydi. Sam lise eğitimini prestijli bir özel okulda tamamladı. Bu dönemde liseler arasında yapılan münazaralardaki başarılarıyla dikkat çekiyordu. Ayrıca Sam'in lise dönemindeki münazara deneyimi sadece fikirlerini savunmayı değil, aynı zamanda dinlemeyi, ikna etmeyi ve karmaşık konuları anlaşılır şekilde anlatmayı ona öğretti. Bu becerileri onu gelecekteki liderlik yolunda önemli ölçüde destekleyecekti. Sam ilk başta yerel işletmelere ve kar amacı gütmeyen kuruluşlara web siteleri geliştirerek gelir elde ediyordu. Sam yüksek çalışma azmi ve üstün zekası sayesinde Stanford Üniversitesi'nden kabul almayı başarmıştı. Stanford, Sam gibi başarılı olma hırsıyla yanıp tutuşan öğrenciler için adeta bir biçilmiş kaftandı. Sam üniversitedeyken bir yaz Amerikan Yatırım Bankası olan Goldman Sachs'ta staj yapacaktı. Ancak Sam daha sonradan fikrini değiştirdi. Çünkü yatırım bankacılığında çalışmayı aşırı sıkıcı bulmuştu. Sam başarılı bir öğrenci olmaktan memnun değildi. 2 yılını Stanford'da geçirmişti ve vakit kaybettiğini düşünüyordu. Bu yüzden henüz 19 yaşındayken Stanford gibi bir okulu bırakmaya karar verdi. Üniversiteyi bıraktıktan sonra ilk girişimi olan Loopt'u kurdu. Bu uygulama kullanıcıları konumlarına göre birbirleriyle bağlantıya geçirerek yenilikçi bir konsept sunuyordu. Loopt, Silikon Vadisi'nin önemli isimlerinden ve bir girişim hızlandırma şirketi olan Y Combinator'ın kurucusu Paul Graham'ın dikkatini çekmeyi başarmıştı. Paul Graham, Sam Altman'ın potansiyelinden övgüyle bahsetti ve onu teknoloji sektöründe büyük başarılar elde edebilecek yetenekli bir girişimci olarak nitelendirmişti. Paul'un Sam'e duyduğu inanç o kadar kuvvetliydi ki onu Sergey Brin, Larry Page ve Steve Jobs gibi teknoloji devleriyle aynı seviyede görüyordu. Loopt uygulaması Reddit gibi gelecek vadeden girişimlerle birlikte Y Combinator'ın desteklediği ilk şirketlerden biri olma unvanına sahip. Bu dönemde her bir kurucuya 6000 dolarlık fon sağlandı. Bu miktar belki de az geliyor olabilir. Fakat kısıtlı imkanlara sahip üniversite öğrencileri için bu her şey demekti. Bu destek girişimcilere başlangıç için önemli bir kaynak oluşturacaktı. Loopt uygulaması en başarılı döneminde 175 milyon dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Ancak uygulama daha fazla büyümekte zorlandı. Bu yüzden Sam, Mart 2012 yılına gelindiğinde Loopt uygulamasını Green Dot isimli finans firmasına 43,4 milyon dolara satma kararı aldı. Bu satın alım o dönemde bir sosyal medya uygulaması için yapılmış en büyük satın alımlarından birisi olarak tarihe geçti. Satıştan sonra 5 milyon dolarlık kazanç elde eden Sam, hazır boş vakti de varken dünyayı keşfe çıkmaya, adrenalin dolu aktiviteler yapmaya karar verdi. Bu aktivitelerden bazıları spor araba yarışları ve uçak gezileriydi. Sam spor arabaları o kadar çok seviyordu ki kendine iki tane McLaren bile almıştı. Çoğu kişi onun yerinde olsaydı San Francisco'da lüks bir ev alıp emekli olurdu. Ama Sam sıradan biri değildi. Çok daha fazlasını arzulayan hırslı bir kişiliğe sahipti. Bu yüzden Sam Silikon Vadisi'ne dönerek Y Combinator isimli girişim hızlandırma fonuna katıldı. Ancak bu defa Sam beklediği kadar tatmin olmamıştı. Kendi şirketini yönetmenin getirdiği adrenalin, heyecan ve mücadele duygusundan yoksundu. Bu durumdan memnun olmayan Sam, Paul Graham'dan hayatını değiştirecek bir teklif aldı. Paul, Sam'i Y Combinator'da ortak olarak yanına katılmaya davet etti. Sam burada işi ilk elden öğrenmekle kalmayacak, hayatta en sevdiği şeyi yapacaktı. Yeni girişimler yapmak. Sam gelecek vadeden girişimleri tanımada o kadar iyiydi ki Paul Graham onu ortak olarak aldıktan sadece 3 yıl sonra Y Combinator şirketinin başkanı yapmaya karar verdi. Sam Altman'ın liderliğinde şirketin stratejisi gelecek vadeden ve dünyayı değiştirebilecek fikirlere sahip girişimlere yatırım yapmak oldu. Sam en iyi fırsatları yakalamak için herkesle görüşmeye başladı. Diğer yatırımcılar sadece girişim dünyasıyla bağlantılı olanlarla görüşürken Y Combinator tam tersini yaparak herkese şans veriyordu. Bu yeni ve potansiyeli yüksek girişimleri keşfetmelerine daha fazla imkan tanıyordu. Yani kısaca bir iş fikriniz varsa diğer firmaların aksine daha kolay bir şekilde görüşme ayarlayabiliyordunuz. Bu açık kapı yaklaşımı yılda 40 binden fazla başvuruya ve haliyle inanılmaz sayıda mülakata yol açtı. Ancak bu strateji işe yarıyordu. Çünkü Sam'in yönetimindeki Y Combinator yatırım portfolyosunun toplam değerini 100 milyon doların üzerine çıkartmıştı. Sam'in bu kadar başarılı olmasının bazı sebepleri tabii ki vardı. Bunlardan bazıları Sam'in yatırım prensipleriydi. 1. Kuruculara odaklanmak. 2. Gerçek sorunları çözmek. 3. Uzun vadeli düşünmek. Sam, Y Combinator'ın başkanlığını yaparak teknoloji dünyasında önemli bir başarı elde etmesine rağmen daha farklı bir sektöre girerek daha büyük çapta bir etki yaratacak bir proje arıyordu. Sıradan bir girişim yatırımcısı olmaktan daha fazlası için potansiyeli olduğunu biliyordu. 2014 yılının Şubat ayında aradığı şeyi buldu. Yapay zeka. Günümüzde yapay zekanın potansiyeli herkes tarafından kabul edilir bir gerçek olsa da 2014 yılında durum böyle değildi. O zamanlar yapay zeka istenilen sonuçları sağlayamıyordu. Ancak Sam, insanların yapay zeka konusunda fazla karamsar davrandığını düşünüyordu. Yapay zekanın insan hayatının her alanını kökten değiştirebileceğine, insanlık için en önemli teknolojik dönüm noktalarından birisi olduğuna inanıyordu. Bu yüzden Sam tüm her şeyiyle bu işe girmeye karar verdi. Yapay zeka alanında öncü bir şirket kurmak için Elon Musk'la ortaklık kurdu. Ancak kısa bir süre içinde bir sorunla karşılaştılar. O zamanlar yapay zeka endüstrisi çok farklıydı. Bugün olduğu gibi yüzlerce farklı şirket yoktu. Google en iyi yapay zeka mühendislerine sahipti. Bu yüzden nitelikli eleman bulmak zordu. Ancak Sam ve Elon'u kendi şirketlerini kurmaktan hiçbir şey alıkoyamazdı. Bu yüzden özel bir akşam yemeği düzenleyerek en iyi yapay zeka mühendislerini bu yemeğe davet ettiler. Yeni kurulan bu şirketin amacı yapay zekanın tüm insanlığın yararına hizmet etmesini sağlamaktı. Sam OpenAI'ın başına geçince dünyanın en önde gelen yapay zeka uzmanlarını şirkete toplamak için yoğun çaba sarf etti. En iyi 10 listesi yaptı ve bu listedeki 9 yapay zeka uzmanını şirkete kazandırmayı başardı. Bunun en büyük sebebi ise OpenAI'ın yüksek maaşlar teklif etmesiydi. Yetenekli bir ekip kurmanın ardından karşılaşılan en büyük problemlerden birisi de paraydı. OpenAI kar amacı gütmeyen yapısı nedeniyle yatırım bulmakta büyük zorluklar yaşadı. Neyse ki kurucularından birisi dünyanın en zengin insanlarından birisi olan Elon Musk'tı. Artık para sorunu tamamen ortadan kalkmış gibi duruyordu, değil mi? Ne yazık ki her şey planlandığı gibi gitmedi. Elon ve Sam şirketin geleceği konusunda fikir ayrılıklarına düştüler. Bu durum 2018'de Elon'un OpenAI'dan ayrılmasına sebep oldu. Elon'un OpenAI'dan ayrılması şirket için gerçekten bir dip noktaydı. Sadece paraları tükenmek üzere değil, aynı zamanda en önemli kurucularından birisini de kaybetmişlerdi. Sam Altman bu dönemde yeni yatırımcılar ve yetenekli isimleri şirketine çekmek için elinden geleni yaptı. Ancak gittiği her yatırımcı teklifini reddetti. OpenAI'nin kar amacı gütmeyen bir kuruluş olarak ihtiyaç duyduğu para miktarı oldukça yüksekti. Bu durum Sam Altman'ı zor bir karar alma noktasına kadar getirdi. Elinde tek bir seçeneği kalmıştı. Seattle'a giderek Microsoft'un CEO'su Satya Nadella ile görüşmek. Bu görüşmenin sonucu çok olumlu geçti ve Microsoft OpenAI yatırımcısı oldu. Ancak bu anlaşmanın bir sonucu olarak OpenAI kar amacı gütmeyen statüden vazgeçme kararı aldı. Bu karar kamuoyunda ciddi tartışmalara ve eleştirilere yol açtı. Bazıları bu adımın şirketin kuruluş misyonuna tamamen aykırı olduğunu savundu. Fakat OpenAI yatırımcı kazançlarını kısıtlı tutmayı seçmişti. Ama bu sınırlama yatırımın 100 katına kadar kazanç elde etmelerini sağlıyordu ki bu da sınırsız getiriye oldukça yakındı. Sam Altman'ın Microsoft ile ortaklık kurmasının tek sebebi şirketin 1 milyar dolarlık yatırım teklifi değildi. Sam Altman, Satya Nadella'nın vizyonu ve liderlik tarzına da güveniyordu. Trilyon dolarlık bir şirketin desteğiyle OpenAI hiç olmadığı kadar iyi bir konumdaydı. Bu noktada ekip gerçekten parlamaya başladı. 2018 yılında GPT-1 yayınlandı. Dönemi için iyi bir çalışma olsa da çığır açıcı bir teknoloji değildi. Bir yıl sonra Sam, Y Combinator'daki yönetim kurulu başkanlığı görevinden istifa ederek tüm odağını OpenAI'ye yönlendirmeye karar verdi. Y Combinator'dan ayrılmak Sam Altman için çok zor bir karardı. Sonuçta 7 yılı aşkın bir süre orada çalışmıştı ve her şeyini şirkete borçluydu. İlk girişimini finanse etmekten lider olarak gelişmesine destek vermeye, hatta sonunda şirketin yöneticisi olmasına kadar uzanan bir yolculuktu. Ancak Sam'in OpenAI'ın tüm potansiyelini ortaya çıkartmak için her şeyle çalışması gerekiyordu ve bu fedakarlık sonuç verdi. Aynı yıl OpenAI GPT-2 dil modelini yayınladı. GPT-2, GPT-1'den çok daha iyiydi. Hatta o kadar başarılıydı ki yapay zekanın babası olarak bilinen Geoffrey Hinton'ı bile etkilemeyi başardı. Ancak asıl devrim henüz gerçekleşmemişti. 2020 yılında OpenAI şimdiye kadarki en iyi ürünü olan GPT-3'ü piyasaya sürdü.
GPT-3'ün özellikleri oldukça şaşırtıcıydı. Yeni metin yazabiliyor, hikayeler, şiirler ve kod örnekleri gibi farklı içerikler üretebiliyordu. Mevcut metinleri özetleyebiliyordu. Uzun makalelerden not tutmak ya da özet geçmek gibi işleri hızlı ve verimli bir şekilde yapabiliyordu. Birçok dile çeviri yapabiliyordu. Diller arası iletişimi kolaylaştırarak bilgi paylaşımını hızlandırıyordu. Bir diğer önemli aşama ise 2021 yılında DALL-E ile yaşandı. Bu sürüm yapay zekanın yeteneklerinin sadece metinle sınırlı olmadığını kanıtlayan büyük bir adımdı. DALL-E etkileyici bir yaratıcılığa sahipti. Karikatürlerden fotoğraflara, hatta soyut sanat eserlerine kadar her türlü stilde görüntü üretebiliyordu. DALL-E her ne kadar etkileyici olsa da bu sadece bir başlangıçtı. Sam'in aklında GPT-3'ü basit bir sohbet botuyla entegre etmek vardı. Ancak OpenAI'nin mühendislerinin çoğu büyük kitlelere yönelik bir sohbet botu geliştirmenin zamana ve enerjiye değmeyeceğini düşünüyordu. Ancak Sam bu fikre karşı çıkan görüşlerinin haksız olduğuna tamamen inanıyordu ve düşündüğü gibi de oldu. ChatGPT tarihteki en hızlı büyüyen ürün haline geldi. 2 aydan daha kısa sürede 100 milyonun üzerinde kullanıcıya ulaşarak devasa bir büyüme yaşadı. ChatGPT adeta bir yapay zeka devrimiydi. Yapay zeka konusunda çok bilgili olmayan kullanıcıların bile rahatça kullanabileceği kullanıcı dostu bir arayüz sunuyordu. Böylece ChatGPT'nin başarısı Sam Altman'ın ismini yapay zeka tarihine altın harflerle yazdırmış oldu. Ancak hepsi bu kadar değil. 2024'ün Şubat ayında yayınlanan Sora isimli yapay zeka teknolojisi yazdığınız metne göre bir dakikaya kadar korkunç seviyede gerçekçi videolar oluşturabiliyor. Daha önceden de video üretebilen yapay zeka modelleri olsa da henüz bu kadar gerçekçi ve bu uzunlukta video üretebilen bir yapay zeka olmamıştı. Sora bu videoları oluştururken DALL-E 3 teknolojisinin bir uyarlamasını kullanıyor. OpenAI Sora'yı eğitmek için hem herkese açık videoları hem de lisans alınarak erişilen telif hakkı korumalı videoları kullandı. Ancak kullanılan video sayısı veya kaynakları bilinmiyor. OpenAI dışında Sam'in kendi yatırımları da bulunuyor. Sam 400'den fazla şirketi kapsayan etkileyici bir kişisel yatırım portföyüne sahip. En başarılı yatırımlarının arasında Airbnb, Stripe, Reddit, Asana ve Pinterest gibi tanınmış isimler de yer alıyor. Dünyanın en başarılı isimlerinden biri olarak kabul edilen Sam Altman son dönemde daha da hırslı ve azimli bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Sam hala da dünyanın en gelişmiş yapay zeka teknolojilerini üreten bir şirketin kontrolüne sahip ve henüz yapacak çok işi var gibi duruyor.